Saman. Saman.
Saman gelsin.
Serin. Serin.
Selvi. Sel
V I.
V olsun.
V I. Hı hı.
Gelsin, hakkımız var.
Seçim. Seçim.
Seçim de gelsin.
M yok. B ile bitecek.
Butonlar aktif. Cennet.
Sefir. Sefir.
Sefir. S-E-F-İ-R olabilir mi? Ne yazık ki değilmiş. Basalım butonumuzu Önder. Basalım. Butonumuza basalım.
Seyir. Seyir.
Seyir olabilir mi? Bende de sedir vardı.
Bende de sedir vardı.
Bende de vardı <laughs> sonradan.
Bende de vardı, evet. Bende de vardı.
Bir dakika. Sende sedir vardı.
Ben.
Eşimde seyir vardı.
Derya sen seyir olsun mu dedin?
Evet.
Eşlerin dediği olur genelde.
Vallahi Derya.
İyi ki sedir demedi, çok kızardım ona.
Kemal Bey.
<laughs>
Yani ben anladım tamam. Önder diyor ki ya gerekirse yanlış olsun.
Aynen öyle.
Hani <laughs> ama ben
Bizden olsun.
Ona anlık karar verdi. Ben seyir dedim ona.
vallahi.